Evet, merhaba herkese. Bugün size ikiz alevlerin kavuşma sürecinden bahsetmeye çalışacağım. İkiz alevlerin kavuşma süreci derken aslında ikiz alev, ikiz alev kaldığı sürece kavuşamaz. Çünkü neden? Yani kavuşur ama şöyle bir tatsız bir buluşma olur. Asla tam olarak böyle güzel bir mutlu ilişki içinde hissetmezsiniz. İkiz alevler, bu daha önce anlattığım gibi piramidin en altında ne vardı? Karmik ilişkiler vardı. Onun üstünde ikiz alev ilişkileri. Onun üstünde ise ruh eşliği vardı. Eğer ben ikiz alev olarak kalırsam bu gerçek tam yüzde yüz bir kavuşma değil. Yani evet beraber olurum ama beraber olduğumda da içimde hiçbir şeyler tam olarak hissetmiyor olabilirim. Yani e, hani bir şeyler eksik gibi ilişkide gitmiyor. Mesela üç ay iyi gider, sonra kötü gider, bir hafta iyi gider, bir hafta kötü gider. Farklı bir döngüler içerisinde sürekli böyle kedi fare oyunu gibi e, kaçma, kovalama, işte eril, dişil, biri daha eril davranır, biri daha dişil davranır. Bu sürekli bir zıtlıklar yaşanır. Dolayısıyla hani e, o yüzden ikiz alevken kavuşmayı kavuşma olarak kabul etmiyoruz. Daha üst düzey bir kavuşmadan bahsediyoruz. Bu ikimizin artık tamamen beraber olduğu, birlik içinde olduğu, anlaştığı, anlaşmanın yolunu bulduğu aslında bir süreç ve sonra artık hani hep içimizde hissettiğimiz ve peşinden koştuğumuz aslında o mutlu ilişki ve ne derler tam olma halini yaşayacağımız aşama piramidin en üstü olan ruh eşliği safhası ki o piramidin içinde de daha önce de söylemiştim, farklı farklı aşamalar olacak. Hep böyle bir merdiven, bir basamak gibi ilerleyeceğiz onlar içerisinde. Şimdi ikiz alevlerde kavuşmanın olabilmesi için, yani hani şu aşamada bir kavuşmadan bahsediyorum. Yani ruh eşliğine yükselebilecek bir kavuşmadan bahsediyorum burada. Öncelikle şimdi şunun farkına varmamız lazım olduğumuz konumda. Ee, şimdi içimde bazı benlikler var ve bu benlikler bir beş kişilik bir grup gibi düşünün. Bir elim, sağ elim ve sol elimdeki o beş parmak gibi beş kişilik bir ekip var. Ve bu ekip benim içsel maneviyatımda bunlar düşünüyorlar ve bir karara varıyorlar. Ve diyorlar ki ya bu adam benim için inanılmaz, ne derler, ya çok etkileyici benim için. Benim onunla bir bağım var. Ben onunla çok mutluyum. Yani işte sanki onsuz yapamayacakmışım gibi, sanki benim bir parçammış gibi. Çok özlüyorum onu. Hani onsuz yapamıyorum. Tamam mı? Bu beşli ekip e, sanki bunu söylüyor. Ee, diğer sağ taraftaki diğer beşli ekip ise şunu diyor. Abi yok, ben mümkün değil ya. Bu insanla ben yapamam yani. Ben bunu bununla olmaz yani, kabul bile edemiyorum. Yaptığı hiçbir şey kabul edemem. İşte aldatmadır, odur, budur, asla asla işte diyeceğim şeyler. Ya bu adam alkol kullanıyor, ben buna asla gelemem. Ben buna asla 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 dediğiniz ne varsa Hepsini e, ortaya çıkartan bir de bir ekip var ve bunu asla kabul etmiyorlar. Yani bunun e, senin eşin olabileceğini asla kabul etmiyor asla ekibi. Diğer taraftaki de nasıl? O çok seviyor falan. Yani ben onun için bilmiyorum ya. Onu hissettiğimde kalbim, burnumun direği sızlıyor falan diyen bir taraf var. Şimdi bu iki tarafı iyice manevi olarak içselliğinizde bir ayırt etmeniz gerekiyor. Biri sürekli asla asla diyor, biri de evet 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 diyor. Hep istiyor yani. O, onun arzusu çok yüksek ona karşı. Şimdi ben o halde şunu algılamam lazım. Biri böyle, biri böyle diyorken içimde ben sürekli bir çatışma yaşayacağım. İç dünyamda sürekli bir çatışma, sürekli bir savaş hali. Ve bu savaş haliyle dışarı baktığım zaman gördüğüm şeyse ya bu adam ya da bu kadın bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün iyi, bir gün kötü, bir, bir şeyler yolunda gidiyor, bir şeyler yolunda gitmiyor. Şimdi bunu e, sebebi ise çünkü iç seslerimizde biri yönetimi ele geçiriyor. Biri böyle ayılıyor, bayılıyor, ona çok mutlu. Diğeri ise asla deyip kavga ediyor ve egonun çok yüksek bir sesi var orada. Şimdi dolayısıyla bu ikilik ve zıtlık içerisinde biz ne zaman, yani ben bu kafa yapısıyla zaten ilerlediğim sürece size çok net bir şekilde söyleyebilirim ki siz yani bugün barışırsınız, yarın tekrar küsersiniz. Bugün çok iyidir sizin için, yarın çok kötü olacaktır. Ya da onun için de geçerlidir ya da ona yansıtırsınız. O bir gün sizi çok güzel görür falan, ertesi gün umursamaz, yüzünüze bakmaz. Tamam mı? Bu ikilik olduğu sürece içeride, bu iç savaş olduğu sürece bunlar bir aşk falan yaşaması mümkün değil. Tamam mı? Ee, ve burada bir bağlanma modelinde, bağlanma modeli derken şunu kastetmiyorum. Güvenli bağlanma falan, hani işte kaygılı bağlanma gibi kuramlar var psikolojide. Aslında ondan bahsetmiyorum. Şimdi burada e, bağda, aradaki bağda, bizim kendi içsel bağımızda problem var. Bu problemse ben kimin sözünü dinleyeceğim? Yani beni oradan oraya çekiştiriyorlar. Değil mi? Yani biri istiyor, biri istemiyor falan. Ben oradan oraya sürüklenip gidiyorum. Ve bu sürüklenme arkadaşlar inanır mısınız? Ben bilmiyorum. Yani otuz kırk yıl gibi böyle yani bu, bu döngü içinde kalan insanlar var. Ama e, yani bu çözülecek, ya çözülecek ya çözülecek. Benle e, yola devam ediyorsanız, yani beni dinleyip eğer algılayabiliyorsanız, hani bir şey var evet burada diyorsanız, ben asla hani bunun e, o kadar uzun yıllar sürmesi gibi e, değildim. Yani böyle hani evet böyle bir problem var. Hani ne yapayım yani, bunu görmezden geleyim. Çünkü bunu görmezden gelip hani mesela ilişki yürüten insanlar var e, gördüğüm ve şöyle yapıyorlar. Evet aramızda bir bağ var ama olmuyor.
Deyip yoluna başkasıyla devam edip mutsuz mutsuz devam edenler var. Bir de bu olacak diye böyle onun peşinde yalnız yalnız iki tarafta yalnız bir şekilde böyle hayatını devam ettirenler var. Ya bu ikisi de benlik bir yol değil arkadaşlar, ya da sizlik de bir yol olmasın. Yani buna boyun eğmeyin bu duruma. Öncelikle benim kafamda şu olması lazım. Bu iş çözülecek. Tamam mı? Yani böyle bir algıda olmamız gerekiyor. Yoksa bu perişanlık içerisinde oradan oraya sürüklenen kafa yapısında devam edip hani herkes kavuşmak istiyor ama herkes bu kavuşmanın bedellerini ödemek istemiyor. Bunun bedelleri ise şu: egonuzdan çok taviz vereceksiniz, tamam mı? Yani öyle bir genişleyeceksiniz ki ve hayat zaten bu. Yani sürekli evrim geçireceksin, sürekli genişleyeceksin, sürekli yeni bir algı içinde olacaksın. İlerleyeceksin, ilerleyeceksin, genişleyeceksin. Hatta yani o kadar şey ki kendinizde bile bunu hissediyorsunuzdur zaten ikiz alev olarak. Ya ben ama hayır demeyeceğim ne varsa, asla ne varsa dediğim hepsini kabul ettim. Yani bir insanın yani daha yani neyi kabul edebilir dediği her şeyi tek tek kabul ettim. Ya da kabul edemedim, içimde kendim çok büyük bir ızdırap yaşıyorumdur, tamam mı? Öncelikle ikiz alevde böyle bir nokta olduğunun farkına varın. Şimdi bu kendi başına bazılarında çok hızlı bir çözülme, yani yani ikiz alev süreçleri içerisindeki piramitte olanlarda bazılarında zaten bu bir çözülme yaratacak. Bu söylediğim şeyi anlamaları bile bazıları için çok hızlı bir ilerleme kaydedecek. Ee, peki ne yapacağız bununla ilgili? İki tarafa çeken de var. Ee, onun yolu da doğru değil tam olarak. Onun yolu da doğru değil. O zaman başka bir yol var. Üçüncü bir yol. O yol sağa sola çekilmediğim, benim kendi arzum ve isteğimin çok netleştiği nokta. Ben ne istiyorum? Görüyorum ki benim karşımda iki tane ekip var. Biri istemiyor, biri istiyor. İç sesim bunlar, tamam mı? Ama ben bunların birinin sözünü dinlediğimde o tarafa kayıyorum, diğerinin sözünü dinlediğimde o tarafa kayıyorum. Biri diyor ki bu kabul edilmez, diyor ki kabul et, yani seviyorsun diyor biri de. Ama ben bir oradan bir oraya savrularak bu işi çözemem. Bu işin yolu üçüncü bir tercih. O tercih de benim bu ikisini koşulları görerek yeni bir karara varmam. Ben ne istiyorum kararı.
Şimdi ben bunu anlatıyorum ama ee, bir insan tam olarak ne istediğini bilebilmesi bile çok büyük bir bilinç seviyesi ve düzeyi aslında. Şimdilik hani bunu bir algılayın ve ilişkide gerçekten ne istediğiniz ve ne istemediğinizin kararına varmaya çalışın. Ama bu şöyle olmayacak arkadaşlar. Yani bu kendiliğinden dediğim gibi sizin bilincinizi hızlı bir şekilde yükseltecek bir aşama. Ben bir ilişkide ne istiyorum? Ben bir ilişkide ne istemiyorum? Bunları öncelikle bir ayırmaya başladığınızda birbirinden, bu iki ekibi birbirinden ayırıp böyle daha üst düzeyden bu ikisinin arzu ve isteklerini yazıp bunları bir görmekle başlayın. Bu zaten çok büyük bir çalışma. Yani bu aslında ikiz alev konusunda binlerce teknik var. Yani benim sanırım uyguladığım, ya diyebilirim ki binlerce teknik var. Ve her biri de gerçekten işe yarıyor. Yani biri bir yerde işlemiyor, biri bir yerde işliyor. Çünkü bir merdiveni çıkmak gibi. Yani yüksek katlı bir binaya çıkıyorsun. O binaya çıktıkça aslında görüşün genişliyor, hayata bakış açın genişliyor ve çok fazla şey öğreniyorsun ve bu genişleme manevi anlamda, içsel dünyanda da çok büyük bir genişleme. Dolayısıyla ikiz aleve insanın hani bir yerde bir kavuşma arzusu var. Bir de manevi anlamda ve bilincinde, iç dünyasında böyle bir gelişim var. O yüzden zaten hani ikiz alev yolunda insanlar ilerleyebiliyor. İlerlemeyen ve yarı yolda bırakanlarsa bence en büyük ızdırabı çekenler onlar. Bunu çözmek için bunun peşine düşmeyenler. Onları da gördüm. Onlar maalesef yani aşk acısı çekseler daha yerinde, pes etmiş olanlardan olmazsınız umarım. Yol biliyorum ki çok zorlu, acı verici. Yani seni senden alıyor. Yani kabul edemeyeceğin şeyleri kabul etmek zorunda kalıyorsun. Oraya gidiyorsun olmuyor, bunu yapıyorsun olmuyor vesaire gibi o böyle çaresizlik hisleri falan çok da zor. Ama e, ya yolun sonunda, yani yolun sonu sonu var. Yani bir, bir noktada böyle geldiğiniz aşamalarda o kadar yüksek bir bilince, yüksek bir zekaya ulaşıyorsunuz ki e, va, şey diyorsun yani, ya iyi ki hayatımda, ya iyi ki öyle bir şey e, çektiğim acıyı da iyi ki çekmişim yani, o kadar aptalmışım ki ben bunları nasıl görmüyormuşum falan diye hissettiğiniz bir noktaya geleceksiniz. E şimdilik bu egzersizleri ve bakış açısını kazanmaya çalışın. Dediğim gibi yani öncelikle içerideki sesleri algılayın. Bir isteyen tarafı, bir de istemeyen tarafları. Bunlar bakın bir kişi bile değil, tamam mı? Bunlar birkaç kişiler. Bunları bir önce çözün. Onları çünkü neden bilmek önemli? Bakacaksınız ki bu ses e, teyzemin, Bir ilişkisindeki sesi, bu annemin bir ilişkisindeki bir sesi, babamın bir tavrı bu. Yani babamın her zaman yaptığı bir şey bu gibi hissettiğiniz durumlar olacak. E, sonrasında tabii onları ilerletmek için çalışacağız. Önce bunları tespit ediyoruz dedik. Sonra bunları tespit ettikten sonra bu ikisinin yolu da yol değil. İstiyorum da, onu çok istiyorum da bir yol değil. Onu istemiyorum, bunlara katlanamayacağım da bir yol değil. Üçüncü bir yol var, orta yol. E, bu iki noktayı birleştiren, bir piramit oluşturan üçüncü bir yol var. O yolda ben bunların ikisini de görüyorum. Ve ikisini görerek de bir özbenliğimden güçlü bir karar veriyorum. Ve bu kararı verebilmek için de bu ikisinin ne istediğini ve ne istemediğini net bir şekilde anlıyorum. Tamam mı? Bu üçüncü yol. Öncelikle bu pratiği bir yapın. Ee, e, hani bunları algıladıktan sonrasında ne yapmanız gerektiğini zaten birazcık kafanızda, e, zihninizde belli noktalar aydınlanır. Sonra tabii ki çalışılması gereken çok da aşamalar var. E, ama ilerledikçe hafifliyor. Merak etmeyin. <laughs> Evet. E, sorularınız olursa da e, Instagram'da ve işte YouTube'da yorumlarda bunları yazıp iletebilirsiniz. E, sonrasında zaten özel ileride eğer isterseniz daha spesifik bir şekilde ben bu teknikleri ve çalışmaları paylaştım. E, bir alan yaratacağım YouTube'da. Orada daha hızlı ilerleyebildiğimiz bir aşamaya geleceğiz inşallah, bakalım. Evet, şimdilik sevgiyle kalın. Ben Teknonine.